Hepinize merhaba arkadaşlar, Ömer Erdem sizlerle birlikte. E, Tofaş yapmanın ikinci bölümü oluyor ama direkt böyle bölümler olunca dördüncü bölüm oluyor arkadaşlar. Tofaş'ımızı yaptırdık. Tam burgerde olacağım demiştim bir önceki videoda. Arkadaşlar burgerde olamadım maalesef ki. Şimdi gidelim ama. Allah çarpmam şöyle. Şu an değil mi? Şu şöyle. Şöyle. Arkadaşlar burada araba çok hızlı. Öyle basmıyorum ben daha. Bakın. Bakın. Göstereyim mi size? Şöyle çıkalım. Hayvan herif. Bakın direkt seksen basıyor. Yani şuraya bakın. Bak şimdi hız göstergesi. Görüyor musunuz nasıl sonuna kadar gidiyor. Bu Tofaş gerçekten iyi arkadaşlar. O zaman ben burada burgerde videoyu kapatalım. Ondan sonra bir beşinci bölümü de gelir zaten. Ee, yani başka araba yapma bölümü gelir. Aracımız bayağı hasarlı bu arada arkadaşlar. Bayağı hasarlıydı. Öyle böyle hasarlı değil. Kardeşim çekil. Arka ön gitmiş. Neyse yaptırırım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.